Evet, Yuşa Tepesi'ne doğru geldik. Evet, Haşim Babacan.
Eyvallah. Güzel bir pazar gününde bizi bu güzel kutsal mabete getirdin. Aracı oldun.
<laughs> Biz mi <laughs> biz mi getirdik, sen mi getirdin ya?
Ne güzel oldu. E, e, gönül ehilleri talep etti.
<laughs>
Öyle oldu. Geldi. Biz de geldik. Çok güzel.
Belki de bu bu mevsimde gelmek lazım. Yazın herkes gelir.
E, evet, evet.
O sesi dinlemek değil mi?
Belki e, evet, güzel tabii bu mevsimde.
Rüzgarın sesini. Rüzgar ne anlatıyor bize?
E, rüzgar hep ilahi aşkı, muhabbeti getiriyor. Bozatlı Hızır bizi buralara getirdi.
Ha.
E, Yuşa Hazretleri'nin kutlu makamına kadar geldik. Hem de İstanbul'un gönül kapısı. Hem gönül erlerinin deryalara girişinden bu aziz kutsal bir makamda şehri aziz İstanbul'un güzel kapısı. Biz de buraya geldik niyaz etmeye canlarla. Aşk olsun Bozatlı Hızır, hak niyazlarımızı kabul etsin.
Aşk olsun. Eyvallah, aşk ile. Yüreğin var olsun ve güzel insan. Kapısından gelenler.
Ürdün Nehri'nden geçmek zorunda kalan ordusu için Ürdün Nehri'ni yarmış. Melekler tarafından savaşta desteklenmiş.
Var mı savaş anlatısı?
Evet.
Ya o yüzden biliyorlar değil mi hocam?
Savaşçıymış vallahi. Ürdün Nehri'ni ikiye bölüp ordusunu geçirmiş. Kendi ordusu dışında görünmez ordular olan melekler tarafından da desteklenmiş.
Ha, sizin konunuz o. <laughs> Siz
Ama savaşçı meleklerle ilgilenmiyorum.
Şifacı melekler.
Şifacı meleklerle.
Evet, evet.
Abdal Musa'nın askerleri.
Bu şifacı melekler de diğer savaşçı meleklerle bir. Çünkü olumsuzluklara karşı iki melek bir oluyor. Hepsi aslında aynı, aynı hizmeti görüyor.
Aynı yüzünü görüyor.
Darda zorda olanlara o savaşçı melekler yetişiyor.
O da doğru.
Evet. Yoksa melekler savaşçı olmuyor. Biz çağırıyoruz, onlar bize e, geliyorlar. Değil mi Ayhan Baba?
Hocam eyvallah. Sizin e, dikkatinizi, bizim dikkatimizi siz çekmiştiniz daha doğrusu. Abdal Musa'nın askerleri. Şu anda e, Japonya'dan gelip Hacı Bektaş'ta kalıp doktora çalışmasını yapan bir arkadaşın çok ilgisini çekti. Ben bundan bahsettim. Sizin e, uyardığınızı ve Abdal Musa'nın askerleri konusunu hiç duymamış birçok insan gibi.
Yani bu bundan sonra diyor ona dikkat edeceğim diyor hocam.
Evet, onu sorsun gerçekten ya.
Araş.
Çünkü çok insan o bir tek Dersim'de var sanıyor. Öyle değil aslında. Yani sizle de konuştuk, siz de sonra sordunuz ve fark ettiniz.
<laughs> Evet.
Dersim dışında da hastalık getiren, cezalandırıcı ordular olarak var yani. Evet, onu sorsa iyi olur. O çok araştırılması iyi olur. Şunlara bak.
<laughs>
Arkadaş olmuş. Hazreti İsa'nın askerleri yüzünden.
Bak Haşim Baba sana ne geldi?
Ay Metin'e uyuz olmuş ama uzak durun.
Evet, yeşillikler içerisinde işte aradığımız gibi değil mi?
Evet.
Peki şimdi hocam, Ayhan hocam, burası kabri mi yoksa mezarı mı? Ya- Yani ziyareti mi, mezarı mı? Burada mı gömülü?
Burada
Kabri diyor. Ama şeyler gömülmez ki, bunlar ölümsüz değil mi? Ha, Kabe.
evet. Sevgili dostlar, bazılarınca peygamber olarak kabul edilen, kutlu bir insan olarak kabul edilen, arayan kim ararsa gelip aradığını bulsun diye türbeler hep ziyaret makamıdır.
Metin şuna baksana. Musa Peygamber Hazreti Musa ile beraber Boğaziçi'ne gelmiş. Maskeni tak. Kuzey buraya gel. Gidiyoruz. İki denizin birleştiği yer burası mı? Kuzey burada.
Evet. Evet.
Eğer bu iki denizin buluştuğu yer hikayesi ise o zaman burası bir Hızır makamı da olabilir.
<laughs> Yani neye niyet edip neye geldik? Hızır makamı işte. Hızır aşkıyla işte ziyaretler. Evet sevgili dostlar. Hazreti Yuşa peygamber olarak da kabul edilen İstanbul'un ve Türkiye'nin dört bir tarafından gelip ziyaret edilen Yuşa Tepesi olarak da kendi ismiyle de anılan tepede burada bu ağaçlarla beraber
Gel buraya hadi. Bismillahirrahmanirrahim gel. Gel. Hadi. Yavuz buraya giriyor.
Evet.
Bir duaları okuyarak buraya döneceğiz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş okuyarak yürü. Ve boşluk yerde durmaz.
Evet güzel dostlar. Hazreti Yuşa Tepesi'nde Yuşa Peygamber olarak da bilinen ziyaretteyiz. İnsanlarımız ziyaretlerini yerine getiriyorlar. Dualarını ediyorlar. Bu zor günlerde, dar günlerde insanların duyguları, dilekleri, temennileri, sevgileri, çocuklarımız, gençlerimiz, her yerden insanlarımız ziyaretlerini yapıyorlar. Musa peygamberle anılıyor. Musa peygamberden sonra da geldiğine inanılıyor. Bir Hazreti Hızır makamı olduğunu da söyleyebiliriz. Her isteyenin dileğini yersin. Evet, bu niyetlerle, bu dileklerle insanlarımız gelip ziyaretlerini yapıyorlar. Hazreti Yuşa Tepesi ve Hazreti Yuşa'nın mezarının, kabrinin bulunduğuna inanılan yer, bir makam. Gördüğünüz gibi bir makam, bir ziyaret, insanların geldiği yerler. Evet can dostlar, her taraf tertemiz. İnsanlar gelip kendi gönüllerinde ne arıyorlarsa buluyorlar. <laughs> Gerçi bu da güzel bir şey hocam. Öyle mi? Alevisi, Sünnisi, Hızır, Musa, İsa, Hazreti Muhammed. İçinde, insanların içinden ne geçtiğini ne bilebiliriz? İşte bu en saf hali, değil mi? Dua ediyorlar, dilek diliyorlar.
Yani ama işte bir, bir mum yakamıyoruz, bir şey yapamıyoruz.
Ha, onu söyleyebilirim. Ha, ha, mum gönlümüzden geçtiği gibi şeriamızı yakamıyor.
Evet, herkes kendi istediği gibi ibadetini yapamıyor. İlla bazı kurallar. Biraz.
Diyanetin dayatması diyelim.
Evet.
Dolayısıyla Diyanet dayatması her yerde, onu söyleriz tabii ki.
Diyanet dayatması.
Diyanetin dayatmaları.
Yoksa ki gönül rahatlığıyla
Kur- Öyle çok kurallar olunca iyi bir ilişki de kurulamıyor. Yani insanlar orada bir farklı bir ruh haline giremiyor. İşte hadi şu duayı oku, bunu iki kere bilmem ne yap havası var burada yani. Çok huşu içinde bir şey yok.
gönül coşkunluğu yok. Önüne duvarlar örülüyor değil mi?
Evet, değil mi?
Anadolu'daki erenlerin, türbelerin ziyareti yok.
Bir ziyarete gittiğimiz yer.
Evet, biraz da şöyle bakalım çevreye. Tabii ki can dostlar.
Bu tarafta mezarlığı var Ayhan Baba. Burada şu ileride mezarlığı acaba orada herhangi bir şey var mı?
Evet.
Mezarlık da var da orada.
Evet evet, bazı eski mezarlar da var.
Hı.
Keşke Burak Hoca'yı getirseydik ya. Burada bir sürü eski mezar taşları var.
Evet ama işte <laughs> ulaşmak Burak Hoca'ya zor oluyor.
Kemal
Evet, böyle. Şuradan bir bakalım. Evet. Evet. Evet, yüreğin var olsun güzel can.
Aşk olsun ya baba, sen de hizmeti kabul olsun ya.
Gön
Hocam bakın iki suyun birleştiği yer burası herhalde. En dar noktası gibi.
en dar noktası değil mi?
Sarı Suaplı karşı taraftan değil mi? Tam o tarafta oluyor.
Eyvallah.
Cennetköy'de karşı taraf. Evet.